Aziz müminler, neden Kur'an-ı Kerim'in Allah kitabı olduğunda şüphe yok? E çünkü o yaratıcıdır. İnsanı yaratan Allah'tır. Geçen ders anlattım. Kan damarlarımız, nefes yollarımız, vücudumuzdaki harikalar geçen ders anlattım. Yaratıcı doğrudan doğruya Hazreti Allah'tır. Bu kesin bu. İnkarı mümkün değil. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumullezî halakakum. Sizi yaratan Allah'tır, ona ibadet edin. Geçen ders durdum üzerinde. Yaratan Allah'tır. Madem ki insanı Allah yaratmıştır, insanı en iyi bilen de Allah'tır. İnsanı yaratan Allahu Teala insanı en iyi bilen olur. Nitekim Mülk suresinde görmüşsünüzdür. Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Ela ya'lemu, Allah bilmez mi? Daha iyi bilmez mi? Daha mükemmel bilmez mi? Men halaka, yarattığı insanı. Madem ki insanı Allah yaratmıştır, insanı en iyi bilen Allah'tır. Gayet tabii. İnsanı en iyi bildiği için insanın hayatına en uygun kitabı, insanın hayatına en münasip ve muvafık kitabı, Kur'an-ı Kerim'i de insanın hayatı için en uygun kitap, en münasip, en muvafık, en mutabık, en tatlı, en güzel, en kıvamlı, en biçimli, eğrisiz büğrüsüz, en mükemmel kitabı da gönderme hakkı ve selahiyeti Allah'ındır tabii. Yaratıcı bakımından. Hani buna şöyle bir misalimiz var, daha evvel de birkaç kere söylemişimdir. Şimdi eczaneden bir ilaç alıyorsunuz hani, ilaç alıyorsunuz. O ilacı kullanacaksınız ama bilmiyorsunuz şimdi. Bu ilacı eczaneden aldığınız bu ilacı yemekten evvel mi kullanacaksınız, yemekten sonra mı? Önemli bu. Üç tane mi kullanacaksınız, beş tane mi kullanacaksınız? Hapsa, iğne ise, şurupsa neyse ilacın çeşidine göre o ilaç hakkında bir malumat lazım size. Acaba bu eczaneden aldığım ilacı yemekten evvel mi kullanayım, yemekten sonra mı? Gündüz mü kullanayım, gece mi kullanayım? Acaba bu haptan bir tane mi alayım, iki tane mi alayım? Üç saat arayla mı, beş saat arayla mı alayım? Bak bir sürü malumat lazım size. Nerede bulacaksınız malumatı? O ilacı, ambalajlı ilacın kapağını açacaksınız. O ilacın kutusundan bir kağıt çıkacak. Bir tarifname çıkacak. Bu ilacı nasıl kullandığını ifade eden bir tarifname. İlaç kutusundan çıkıyor. Hepiniz biliyorsunuz. Buna prosedür diyorlarmış. Prosedürü. Yani bu ilacın nasıl kullandığının tarifi. İçinden bir kağıt çıkıyor. Bu kağıdı okuyorsunuz, ha yemekten evvelmiş. Ha iki tane değil bir tane almak lazımmış. Orada yazıyor. Bu kağıtta yazılan yazılardan şüphe ediyor musunuz? Şüphesiz ki bu ilacı yapan fabrika, bu ilacı bulan mühendis, kimyager, fizikçi neyse, bu ilacı icat eden, bu ilacı imal eden, mühendis olan, laborant olan, doktor olan adam, bu ilacı yaptığı için ilaç hakkında en doğru malumatı bu tarifnameye o yazmıştır. Bu yazılanlar doğrudur diyorsunuz, şüphe etmiyorsunuz. Çünkü bu ilacı yapan adam yazıyor kağıdı. Ve hemen o kağıttaki yazıya göre ilacınızı kullanıyorsunuz, şifa buluyorsunuz. Aynen Kur'an-ı Kerim de öyle. İnsanı yaratan Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Yarattığı insanın peşinden Kur'an-ı Kerim gönderiyor ki bu insan nasıl yiyecek, nasıl içecek, nasıl evlenecek, nasıl devlet kuracak, nasıl hükümet olacak, nasıl askerlik yapacak, nasıl namaz kılacak, nasıl oruç tutacak, nasıl ev yapacak, kız nasıl olacak, oğlan nasıl olacak, nasıl evlenecek, nasıl evlendirecek. Bütün bunları izah eden insanın tarifnamesi olarak peşinden bir Kur'an gönderiyor.
La raybe fihi. Bu Kur'an'da şüphe yok ki insanı yaratan Allah'tır. İnsana en uygun kitap olan Kur'an'ı da gönderen Allah. La raybe fihi. Ne kadar güzel netice. Şüphe etmeyeceğiz. Ve bu Kur'an'a göre yaşayacağız. Hayatımızın ölçüsü, rehberi Kur'an olacak. Şimdi geliyorum oraya. Asıl meseleye geliyorum. Hani bir takım turistler görürsünüz. Turist üzerinde yorum yapmadan söyleyelim. Bakıyorsunuz turistin elinde bir şey var. O elindeki, turistin elindeki bir şey var. Ona bakıyor, bakıyor, gidiyor. Ona bakıyor, yürüyor. Ona bakıyor, geziyor. Ona bakıyor, dolaşıyor. Acaba ne var elinde diye merak ediyorsunuz. Bakıyorsunuz ki gezdiği memleketin rehberi. Turist rehberi. Nerede tarihi yeri var, nerede köprü var, nerede çeşme var, nerede müze var. O rehberde gösteriyor. Turist de o rehberi okuyup geziyor. Tam yerini buluyor, ölçüsünü, tarifini buluyor. İşte yeryüzüne Hazreti Allah Celle Celaluhu insanı gönderirken nasıl gezecek, nasıl yaşayacak, nereye gidecek, nerede oturacak, nerede kalacak, ne yiyecek, ne ekecek, ne biçecek, ne alacak, ne verecek, bunları tarif etmek için bir rehber kitap göndermiştir ki o da Hazreti Kur'an'dır. Onunla yaşayacaksın. Açacaksın Kur'an'ı. Allah Müslümanların kızları ve kadınları için nasıl bir örtünme emri göndermiştir? Kur'an'daki örtünme emrini alacaksın, hanımını o ayete, hanımını o ayete göre kapatacaksın. Rehber. Böyle yaparsan Kur'an vardır, böyle yapmazsan Kur'an yoktur. Müthiş bir hadise. Kur'an'ı böyle ele almak lazım.